Hiç fark ettiniz mi? Etrafımızda bazı insanlar vardır. Sanki evrenin finansal akışıyla özel bir anlaşma yapmış gibidirler. Onlar için krizler birer basamak, ekonomik dalgalanmalarsa birer sörf tahtasıdır. Nerede, nasıl, hangi şartta olurlarsa olsunlar, para bir nehir gibi onlara doğru akar. Siz kemer sıkarken onlar yatırım yapar, siz endişelenirken onlar yeni fırsatlar kollar. Peki, bu insanların sırrı ne? Üst düzey bir eğitim mi? Aileden gelen bir miras mı? Belki. Ama ya size bu insanların birçoğunun belki de farkında bile olmadığınız, çıplak gözle görülebilen ortak bir özelliğe sahip olduğunu söylesem? Bu özellik ne konuştukları dilde ne de banka hesaplarının büyüklüğünde gizli. Sır, yüzlerinin tam ortasında, karakterlerinin ve kaderlerinin bir anıtı gibi duran bir yapıda saklı. Burunlarında. Evet, kulağa ilk başta ne kadar tuhaf ve hatta bilim dışı geldiğini biliyorum. Bir burun şekli bir insanın finansal kaderini nasıl belirleyebilir ki diye düşündüğünüzü duyar gibiyim. Ama unutmayın, atalarımız binlerce yıl boyunca bilimin bugünkü imkanları olmadan sadece gözlem ve tecrübeyle insanı ve doğayı anlamaya çalıştılar. İşte atalarımızın bu binlerce yıllık gözlemlerine dayanan kadim bir sanat, yüz okuma bilgeliği, bize tam da bunu anlatır. Bedenin, ruhun ve karakterin bir haritası olduğunu söyler. Şimdi sizden küçük bir şey rica ediyorum. Tüm şüphelerinizi bir anlığına kenara bırakın. Gözlerinizi kapatın ve sadece hayal edin. Birazdan aynaya bakacaksınız. Ve yüzünüzde bugüne kadar hiç fark etmediğiniz, atalarınızdan size miras kalmış gizli bir zenginlik işaretini, bir potansiyel anahtarını keşfedeceksiniz. O anahtarın hangi kapıyı açabileceğini merak ediyor musunuz? Hazırsanız, insanlık tarihinin en kadim ve en tartışmalı bilgeliklerinden birinin rehberliğinde servetin yüzdeki izlerini sürmeye başlayalım. İlk durağımız belki de en pozitif ve enerjisi en yüksek olan burun tipi. Kalkık ve ucu dolgun burun. Bunu bir fırsat radarı olarak düşünebilirsiniz. Peki bu burun tipini nasıl tanırız? Burun kemiği genellikle düzdür veya çok hafif bir iç bükeyliğe sahiptir. Ama asıl kilit nokta ucunun belirgin bir şekilde yukarı doğru bakmasıdır. Yani kalkık olmasıdır. Bu kalkıklık yüze doğal bir iyimserlik ve pozitif bir beklenti ifadesi katar. Ama işin sırrı sadece kalkıklıkta değil, aynı zamanda ucunun dolgun veya etli olmasındadır. Bu kadim bilgeliğe göre burnun ucu, kişinin maddi dünyayla olan ilişkisini, yani parayı koklama ve elde tutma yeteneğini simgeler. Zayıf, kemikli bir burun ucu, paranın uçup gidebileceğine işaret ederken, dolgun bir burun ucu, gelen paranın bereketini, onu değerlendirme ve çoğaltma potansiyelini temsil eder.
Bu burun tipine sahip insanlar kimlerdir? Onlar doğuştan iyimserdir. Risk kelimesi onları korkutmaz, aksine heyecanlandırır. Negatif bir durumda bile pozitif bir olasılık görme eğilimindedirler. Bu, onların finansal stratejilerinin temelini oluşturur. Herkesin korkuyla geri çekildiği, piyasaların kan ağladığı kriz anlarında onlar indirim zamanı diye düşünürler. Bu burun onlara adeta fısıldar. Herkes satarken al, herkes alırken sat. Onlar mükemmel birer girişimcidir. Bir fikre aşık olurlar ve o fikri hayata geçirmek için gereken enerjiyi ve sosyal ağı kolayca bulurlar. Kalkık burunlarının yaydığı pozitif enerji insanları kendilerine çeker. Yatırımcıları ikna etmeleri, ortaklıklar kurmaları, müşterilerle sıcak ilişkiler geliştirmeleri diğerlerine göre daha kolaydır. Onlar için para tek başına bir amaç değil, yeni maceralara atılmak, yeni projeler yaratmak için bir araçtır. Osmanlı döneminde yaşamış o ünlü tüccar hikayesini biraz daha detaylandıralım. Bu adam Galata rıhtımında oturur, Mısır'dan, Venedik'ten gelen gemileri izlermiş. Diğer tüccarlar gemi kaptanlarının getirdiği listelere bakarken, o, geminin suya ne kadar battığına, tayfaların yüzündeki ifadelere ve en önemlisi limana yayılan belli belirsiz kokulara dikkat edermiş. Kalkık ve dolgun burnuyla baharatın en kalitelisini, kumaşın en değerlisini daha sandıklar açılmadan önce sezer, herkesten önce teklifini verip malı kapatırmış. Serveti tesadüf değildi. Doğuştan gelen sezgisel bir yeteneğin ve bunu kullanma cesaretinin bir sonucuydu. Peki günümüz psikolojisi bu duruma ne diyor? Şöyle bir gerçek var. Yüzümüzdeki ifadeler karşıdaki insanda bilinçaltı bir etki yaratır. Kalkık bir burun yüze daha genç, pozitif ve yaklaşılabilir bir hava katar. Bu ifade karşıdaki insanda bilinçaltı bir güven ve sempati oluşturur. Bir iş görüşmesinde, bir yatırımcı sunumunda bu pozitif ilk izlenim kapıların daha kolay açılmasını sağlayabilir. Yani burun doğrudan para çekmese de parayı çeken fırsatları ve insanları kişiye yönlendiren bir algı mıknatısı görevi görebilir. Ancak bu radarın da kör noktaları vardır. Aşırı iyimserlik bazen gerçekleri görmeyi engelleyebilir. Hızlı zengin olma arzusu onları dolandırılmaya veya aşırı riskli, temelsiz yatırımlara açık hale getirebilir. Parayı kazanma konusunda ne kadar yeteneklilerse, onu sabırla yönetme ve koruma konusunda da o kadar aceleci olabilirler. Şimdi dağın zirvesine tırmanıp büyük resmi görenlerin, imparatorlukları kuran ve yönetenlerin burun tipine geliyoruz, kartal burun.
Adını heybetli ve avına odaklanmış bir kartalın gagasından alır. Bu burnun en belirgin özelliği, burun köprüsündeki güçlü ve belirgin çıkıntıdır. Burun sırtı düz değildir, dışa doğru bir kavis yapar. Ucu genellikle aşağıya doğru hafifçe dönüktür. Bu da yüze ciddi, kararlı ve hatta biraz sert bir ifade katar. Bu burun yüzde hemen dikkat çeker ve bir otorite sembolü olarak algılanır. Eğer kalkık burun bir fırsat avcısıysa, kartal burun bir imparatorluk kurucusudur. Onlar için zenginlik anlık kazançlardan ibaret değildir. Zenginlik, güç, kontrol ve kalıcı bir miras demektir. Bu insanlar doğuştan stratejisttir. Bir işe girmeden önce tüm olasılıkları hesaplar, pazar araştırması yapar, rakiplerini analiz eder ve uzun vadeli bir plan oluştururlar. Duygularıyla değil, mantıklarıyla hareket ederler. Kriz anları onlar için panik zamanı değil, stratejilerini uygulama ve zayıf rakipleri eleme fırsatıdır. Ekonomi sallanırken, herkes varlıklarını satıp nakite dönmeye çalışırken, kartal burunlu bir lider, kelepir fiyatına düşmüş değerli şirketleri, gayrimenkulleri veya teknolojileri satın alarak imparatorluğunu büyütür. Sermaye onlar için bir ordunun askerleri gibidir. Her bir kuruşun belirli bir görevi ve hedefi vardır. Bir karar verdiklerinde onlardan geri adım atmalarını beklemek neredeyse imkansızdır. Roma İmparatorluğu'nun heykellerine baktığınızda, özellikle Jules Caesar gibi fatih ve stratejist liderlerin heykellerinde bu belirgin kemerli burnu görürsünüz. Bu sadece bir sanatçı tercihi değildi. O dönemde bu burun tipi, liderlik, asalet ve tanrısal bir yetkiyle özdeşleştiriliyordu. Bu durumun modern dünyadaki yansımaları da çok nettir. Liderlik üzerine yapılan araştırmalar, belirgin ve güçlü yüz hatlarına sahip kişilerin daha yetkin, dominant ve zeki olarak algılandığını göstermektedir. Bir yönetim kurulu toplantısında, kartal burunlu bir C E O konuştuğunda, sözleri bilinçaltında daha fazla ağırlık taşır. Bu algı ona daha fazla kredi, daha fazla sorumluluk ve dolayısıyla daha fazla güç kazandırır. Ancak bu gücün karanlık bir tarafı da vardır. Kartal burunlu liderler aşırı kontrolcü, kibirli ve hatta narsist olabilirler. Ben bilirim tavırları etraflarındaki yetenekli insanları küstürebilir. Büyük resmi görmeye o kadar odaklanırlar ki ayaklarının altındaki küçük ama önemli detayları kaçırabilirler. Girişimcinin cesaretini ve liderin stratejisini gördük. Ama kazanılan serveti koruyamaz, sabırla büyütemezseniz her ikisi de anlamsız kalır. İşte burada üçüncü zenginlik burnu devreye giriyor. Düz ve uzun burun. Bu, servetin sessiz ve derinden büyüyen koruyucusudur.
Bu burun tipinin estetik bir dengesi ve asaleti vardır. Burun kemiği alından ucuna kadar neredeyse tamamen dümdüz bir çizgi halinde iner. Ne bir çıkıntı ne de bir çukurluk vardır. Uzunluğu yüze ciddi ve dengeli bir ifade katar. Düz ve uzun burunlu insanlar zenginliğe giden yolun bir sprint değil, bir maraton olduğunu bilirler. Onlar hayalperest değildirler, realistlerdir. Kısa yoldan köşe dönme vaatleri onlara göre değildir. Onların formülü basittir. Disiplin, sabır ve birikim. Bu insanlar mesleklerinde uzmanlaşarak, zanaatlarında ustalaşarak para kazanırlar. Onlar güvenilir doktorlar, titiz mühendisler, adil avukatlar, işini mükemmel yapan zanaatkarlardır. Kazandıkları parayı uçarı hayallere değil, somut değerlere yatırırlar. Düşük riskli ama güvenilir limanları tercih ederler. Servetleri bir anda fırlamaz. Bir çınar ağacı gibi yavaş ama kökleri derinlere salarak sağlam bir şekilde büyür. Onların finansal tablolarına baktığınızda dramatik iniş çıkışlar yerine istikrarlı bir yukarı yönlü eğim görürsünüz. Japonya'daki asırlık aile şirketleri bu felsefenin canlı kanıtıdır. Bu tür şirketleri yöneten ailelerin liderlerine baktığınızda genellikle bu sakin, dengeli ve ciddi yüz ifadesini veren düz burun yapısını görürsünüz. Onların sırrı nesiller boyu aktarılan sabır, kaliteye olan bağlılık ve uzun vadeli düşünme disiplinidir. Peki bu durum algımızı nasıl etkiliyor? Düz ve uzun bir burun, simetrisi ve dengesiyle bilinçaltımıza güvenilirlik, dürüstlük ve istikrar mesajı gönderir. İnsanlar paralarını veya en değerli varlıklarını emanet edecekleri zaman güvenilir bir uzmana yönelirler. Bu burun tipi, ben sözümün eriyim ve sürprizlere yer vermem diyen bir kartvizit gibidir. Elbette bu kadar disiplinin de bir bedeli vardır. Aşırı temkinli olmak, hayatlarının fırsatını kaçırmalarına neden olabilir. Değişime ve yeniliğe karşı dirençli olabilirler.
Peki bu üç burun tipini analiz ettikten sonra ne görüyoruz? Aslında karşımızda birbirini tamamlayan mükemmel bir sistem var. Kalkık ve dolgun burun, fırsatı herkesten önce görür ve ilk sermayeyi yaratır. O, kaşiftir. Kartal burun, o ilk sermayeyi alır, bir stratejiyle yönetir ve bir imparatorluğa dönüştürür. O, komutandır. Düz ve uzun burun, kurulan imparatorluğu korur, riskleri yönetir ve servetin devamını sağlar. O, vezirdir. İşte bu döngü, servetin kapısını aralayan, yaratan, büyüten ve koruyan kutsal üçlüdür. Şimdi en önemli soruya geldik. Sizin burnunuz hangisine benziyor?
Belki de tam olarak bu üç kategoriye de uymuyor. Belki burnunuzun kemiği kartal gibi kemerli ama ucu kalkık ve dolgun. Bu, stratejik düşünebilen ama aynı zamanda sosyal ve fırsatlara açık bir karaktere sahip olabileceğiniz anlamına gelir. Belki de bir liderin vizyonuyla bir girişimcinin enerjisini birleştiriyorsunuz. Unutmayın, bu kadim bilgi bir kader haritası değil, bir potansiyel rehberidir. Bu özellikler size doğuştan gelen eğilimlerinizi, güçlü ve zayıf yönlerinizi gösterir. Asıl mesele burnunuzun şekli değil, o şeklin size fısıldadığı potansiyeli nasıl kullandığınızdır. Bugün yüzünüzdeki en belirgin özelliklerden birinin, atalarımızın binlerce yıldır okuduğu gizli anlamlarını keşfettik. Belki de aynaya artık bambaşka bir gözle bakacaksınız. Bu bilgiler kolay kolay karşınıza çıkacak türden değil. Bunlar kadim bilgelikle modern psikolojinin kesişiminde yatan derin ve güçlü gözlemler. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse ve yüzünüzdeki diğer sırları da merak ediyorsanız bize katılın. Bu videoyu beğenin. Çünkü bu sizin takdirinizdir. Paylaşın. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalır. Ve kanala abone olup bildirim zilini açın ki yüzünüzdeki sırları çözdüğümüz bir sonraki bölümü kaçırmayın. Yorumlar kısmına yazın. Sizin burnunuz hangi tipe benziyor? Kendi potansiyeliniz hakkında neler keşfettiniz? Unutmayın. En büyük servet kendini tanımaktır. Bir sonraki videoda gözlerdeki sırları konuşacağız. O zamana kadar aynadaki yansımanızla barışık kalın. Hoşça kalın.